Değerli basın mensupları, tesislerimize hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi kendi e, öz evladımız e, Uğur Çiftçi ile sözleşmesini uzatmak. Tekrar hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sezonu e, çok güzel bir şekilde taraftarımızı onore edecek şekilde e, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak bitirdik. E, ama bildiğiniz gibi taraftarlar sevinirken bizler e, yönetim e, transferlere e, ağırlık vermek durumunda ve ilk sözleşmemizi de e, bir yıl sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan Uğur Çiftçi ile e, uzatmak yönünde karar aldık. E, şimdiden hayırlı olsun. Zaten e, Uğur'un bir yılı daha vardı. Artı üç yıl daha sözleşme imzalayarak inşallah burada futbolu bırakacak şekilde unutulmaz takım kaptanlarının arasında yer alacak şekilde bir birlikteliğimiz olur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Ya tabii ki Sivasspor ile evim ile tekrar sözleşme uzatmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bana güvenen kulüp başkanım, yöneticilerimin hepsinin yani bu forma altında terleteceğimin, kanımın son damlasına kadar savaşacağıma söz veriyorum. Bu bu zamana kadar böyle oldu. Bundan sonra da bana yakışan bunu yapmaktır. Bunu yapacağıma söz veriyorum. Çok mutluyum. İnşallah daha daha uzun seneler çalışırız Sivasspor'la. Teşekkür ediyorum.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim başkanım.
Gel.
Altı imzalıyorum değil mi?
Evet, küçük paraflar atalım.
Uğur yukarıda.
Uğur, sen de bakar mısın?
Adın, heh, adın olduğu yer. Uğur Çiftçi.
Ben teşekkür ederim.
Şeye gelen
Formalıyla ben de istiyorum. Teşekkür ederiz.